Aşkın ile meydana geldim ya Resulallah. Derdin ile devrana girdim ya Resulallah. Zikrullah'ın asarı terk ettirir ağyarı. Aşıkların hemyarı gördüm ya Resulallah. Lütfundur her dem ona, kim gide haktan yana. Cümle muhtaçtır sana, bildim ya Resulallah. Baş açık, sine üryan, gözyaşlı ciğer büryan. Canım yoluna kurban kıldım ya Resulallah. Zatına doğru özüm, açılmıştır can gözüm. Haki payine yüzüm sürdüm ya Resulallah.